Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda öncelikle Bitcoin'de son durum nedir bunu inceleyeceğiz. Ardından Bitcoin dominans, Tether dominans ve yükseliş potansiyeli olan altcoin incelemesiyle videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet, öncelikle Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 89.300-400 seviyelerindeyiz arkadaşlar. Bitcoin en son yapmış olduğumuz analizde özellikle burada 92.400 seviyeleri önemli dirençten bahsetmiştik. Önce 88.900 seviyeleri direnç bölgesiydi. Ardından bu bölgenin üzerinde kapanışlar geldi. Baktığımız zaman 4 saatlik zaman diliminde burayı geçmekte zorlandı ve daha sonra hızlı bir yükseliş gerçekleştirse de 92.000 seviyesi üzerinde, 92.400 seviyesi üzerinde kalmayı başaramadı ve buradan satış geldi arkadaşlar. Ve şu an için 67.000 dolar seviyesinden gelen trend desteğinde şu an tutunmuş gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki aynı zamanda burada da düşen trend direnç noktasındayız arkadaşlar. Burası önemli arkadaşlar. Eğer ki biz yükselen trendi kırarsak arkadaşlar, bakın buradaki yükselen trendi aşağı yönlü kırarsak satış baskısı Bitcoin tarafında devam eder arkadaşlar. Bu düşen trendi kırarsak arkadaşlar, düşen trendi kırarsak tekrar 92.000 dolar seviyesi karşımıza çıkacaktır ve ardından artık 92.000 dolar, 92.400 seviyeleri üzerinde kapanışlar görürsek o zaman 101.000 dolar seviyelerine doğru yükseliş hareketimiz devam edecektir. Tabii ki şu an için baktığımız zaman grafiği şöyle büyüttüğümüz zaman çok kritik bir noktadayız arkadaşlar. Hem düşen trend hem yükselen trendin kesiştiği son mumdayız. Aşağı yönlü mü kıracak yoksa yukarı yönlü mü kıracak? Bunu önümüzdeki saatlerde göreceğiz arkadaşlar. RSI'ye baktığımız zaman şu an için RSI'da tam orta çizginin hemen üzerinde, bir altında bir üzerinde. Aslında piyasada şu an için artık yukarı yönlü mü gidecek yoksa aşağı yönlü desteği mi kıracak noktasındayız. Onun için tabii ki her zaman şunu söylüyoruz arkadaşlar. Yani elinizde tuttuğunuz coinler için sepetinizde bir değişiklik yok. Çünkü Bitcoin düşecek, Bitcoin çıkacak. Çünkü Bitcoin analizini yapmamız gerekiyor. Kısa vade bakan arkadaşlarımız var. Uzun vade bakan arkadaşlar için Bitcoin tabii ki onlar için de önemli. Ama Bitcoin'in genel trendi yükselen trend devam edecek, düzeltmeler olsa da arkadaşlar. Şöyle hareketli ortalamalara baktığımız zaman burası önemli arkadaşlar. Bakın 67.000 dolar seviyesinden sonra hem burada 200 günlüğü test ettik. Ardından 150, 30, 20 günlüğü kırdıktan sonra Burada bir deneme yaptı ama 20 günlüğü dokunmamıştı ve ilk defa MA20'ye dokundu arkadaşlar. Şimdi hareketli ortamlar bir mıknatıs gibidir arkadaşlar. Fiyat hareketlerini kendine doğru çeker veya fiyatlara doğru hareketli ortalamalar yavaş yavaş yükselmeye devam eder. Sonuçta bunlar bir yerde buluşur arkadaşlar. Hareketli ortalamalar birbirinden ne kadar çok fazla ayrılırsa önümüzdeki süreçte fiyatlarla hareketli ortalamalar yavaş yavaş birleşecektir. Ve biz MA20'yi bugün dün son bir gündür altında üstünde kapanışlar yapıyoruz. Tabii ki burada bizim için yükselişin devam edebilmesi için arkadaşlar önemli. Yani düşen trendi biraz önce kırdık diyelim. Hemen grafiği açalım. Bakın burada düşen trendi kırdık. Biz yükselişin tabii ki devam etmesi, yani bu noktayı geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani buradan yükseldik. Buraya geldik, çarptık. Buradan geri dönersek desteği kırma ihtimalimiz söz konusu olabilir arkadaşlar. Veyahut da burada tekrar dönüş yapıp bir toba formasyonu yapabilir mi? Yapabilir. Fincan kulp yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi MA20'yi test ettik. Önümüzdeki zamanda 30, 50, 100 hepsi test edilecek. Ama bu aynı anda olmuyor arkadaşlar. Yani bugün bir tek mumla test etmiyor. Yükseliş devam ediyor. Düzeltme geliyor. Bu sefer MA30'dan dönüyor. Daha sonra tepki yükselişi geliyor. MA50'ye dokunuyor. Bu şekilde Bitcoin'de tabii ki yaklaşık %40'lık bir yükseliş oldu. 67.000 dolar seviyesi dip bölgeden nereye? 93.000 dolar seviyelerine doğru. Dolayısıyla bunun kısmi düzeltmeleri olacaktır. Ama baktığımız zaman eğer ki buradaki destek bölgesi kırılırsa, yani şurası kırılırsa satış baskısı biraz da artar arkadaşlar. O zaman destek olarak yakın vade takip edeceğimiz seviye neresi olur? Hemen şurası olur arkadaşlar. Bakın 85.121 seviyesi. Biz burayı da farklı bir renke alalım. Hemen şöyle mavi değil, bir mor rengi alalım veya mor renk olmasın. Şuradan bu da yeşil olsun arkadaşlar. 85.121 seviyesi arkadaşlar. Eğer ki destek bölgesi kırılırsa, tabii ki arada şurada destek var. 86.711 seviyesi. Eğer destek kırılırsa 85.000 dolar seviyesine doğru satış baskısı devam eder. Direnç bölgesini şu an için kırmak için uğraşıyor. Kırıp üzerinde kapanış mumu gerçekleşirse o zaman biz tekrar 92.400 seviyelerini takip ediyor olacağız arkadaşlar. Tabii ki 92.400 üzerinde kapanışlar görürsek o zaman 101.000 dolar seviyelerini artık yavaş yavaş konuşmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Bitcoin tarafında durumlar bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin yükseliyor. Altcoin'lerin hepsi yükselmiyor. Yükselmeyecektir arkadaşlar. Ama Bitcoin düşüyor, altcoin'ler tepe taklak oluyor diyebilirsiniz. Evet öyle arkadaşlar ama tabii ki bunun en büyük sebeplerinden biri dominans arkadaşlar. Bitcoin düşse de Bitcoin dominans yükselmeye devam ediyor. Bu grafiği daha önce anlatmıştım ama tekrar bilmeyenler için tekrar anlatalım arkadaşlar.
Burada yeşil kutu, yeşil oklarla işaretlediğim bölgeler arkadaşlar. Bu iki bölge 2017 ve 2021 rallilerinin, boğa rallisinin, altcoin boğa rallisinin olduğu dönemler arkadaşlar. Burada çok kısa sürmüştü, yaklaşık bir aylık bir süreç. Tabii ki daha öncesi vardı. Burada da biliyorsunuz 3-4 aylık bir süreçte çok hızlı bir şekilde yükseldiler. Tabii geçmişten gelen yükselişler vardı ve üzerine hızlı bir şekilde devam etti. Yani burada biz tekrar %71 bölgelerini görebilir miyiz? Bunu takip edeceğiz ama %57 bölgesi önemli bir direnç bölgesiydi. Artık burası ciddi bir destek bölgesi. Bakın daha önce bu bölgelerde destek olarak çalışmıştı. Şu an için artık burayı geçtik ve yukarıya yönlü devam edeceğiz. %71 seviyesine. %71 ne demek? Yani tüm yatırımcıların elinde %71 oranında %100 üzerinden %71'i Bitcoin demek arkadaşlar. Bitcoin hakimiyeti ne kadar çok artıyorsa para Bitcoin'e gider. Altcoin'lerden çıkan para Bitcoin'e gider. Dolayısıyla Bitcoin hakimiyeti arttıkça altcoin'lerde baskı devam eder. Ne zaman ki Bitcoin hakimiyeti düşmeye başlarsa o zaman para altcoin'lere kayar. Altcoin'lerde çok hızlı yükselişler görülür. Tabii ki bu süreçte şöyle de bir durum var arkadaşlar. Belki elinizde olan altcoin'lerde olmayabilir ama yani şu an için olmayabilir. Önümüzdeki süreçte altcoin'lerde şöyle bir senaryo izleyeceksiniz. İşte atıyorum Arkham bugün 2 dolar seviyelerinde 2.35'leri gördü. Daha önce 0.75'lere kadar düşmüştü biliyorsunuz. Arkham'a baktığınız zaman bundan belki bir ay sonra Arkham 3,5-4 dolar seviyelerinde görebilirsiniz veya 2 ay sonra. Yani insanlar, coinler yükselecek, %100 yükselmiş olacak ama insanlar da şu çok sert bir düzeltme gelecek. Şuradan düzeltme gelecek. Yani arkadaşlar 4 dolara örnek veriyorum Arkham çıktığı zaman sert düzeltme geldi. 3 dolara düşer. 2,5 dolara düşer belki. Yani 2.70'e düşer. 2.80'e düşer. Yani 2 dolara tekrar gelir mi bilemeyiz. Ama öyle bir durumlar olacak ki yani altcoin rallisi, boğa rallisi dediğimiz şey bir anda olup bitmeyecek arkadaşlar. Siz belki çoğu kişi farkında bile olmayacak. Bugün altcoin yükselecek, herhangi bir coin yükselecek %100. Bu düzeltme olacak. Bu gerçek bir yükseliş değil. %20, %31 düzeltme olacak. Sonra tekrar 1x'lik, 2x'lik bir yükseliş daha. Tekrar düzeltme bekleyenler kenarda hala bekleyecekler. Bunlar iyi sahte yükselişler diye. Ama bir bakmışsınız ki siz bunlara bakarken o coin 3x 4x yükselmiş. Ve 3x 4x yükseldiği yerden bir 5x 6x daha 10x daha yükselecek belki. Ama siz belki bunun en tepesinde gireceksiniz. Onun için Coinler böyle bir dönem olacak arkadaşlar. Şu an için 1x'lik 2x'lik yükselişlerin olabileceği bir dönemdeyiz. Yani 10x yükselişin olacağı bir dönemde değiliz. O dönem ne zaman? Biraz daha dominansın 70'li seviyelere geldiği zaman, 65, 67, 68 bu seviyelere geldiği zaman inanılmaz yükselişler. Artık dominansın düşmesiyle beraber bazı altcoin'lerde inanılmaz yükselişler olacak. Aslında şu anki ortamda şu var arkadaşlar. Yani market cap değeri düşük olan altcoin'ler daha hızlı yükseliyor. Böyle bir durum var. Bunu nasıl yapabilirsin? Mesela bir OM'a baktığınız zaman inan 140x'lik bir 170x'lik düzeltiyorum bir yükseliş gerçekleştirmiş bir yılda. Yani bu tarz işte 7 milyon, 8 milyon, 5 milyon, 3 milyon dolar seviyesinde olan birçok altcoin var. Yani bunları ne yapabilirsiniz? İşte yani borsa bazlı bakabilirsiniz. Binance'te listeli olan veya Gate.io'da veyahut da bunlara 3-5 dolar, 10 dolar para yatırabilirsiniz. Tamamına yatırma şansınız yok. Ama en azından burada şunu yapabilirsiniz. Yani nasıl eleyebilirsiniz? İşte arzı şöyle düşünün arkadaşlar. İşte arzı, toplam arzı veya bir kere toplam arzıyla maksimum arzı sınırlı olacak arkadaşlar. O tarz altcoin'lere bakacaksınız. Yani market cap değeri düşük olanlardan bahsediyorum. Örnek veriyorum 1 milyar maksimum arzı var. Toplam arzı da 1 milyar. Dolaşımdaki arzı 850 milyon. Örnek veriyorum. 150 milyonluk bir şey kalmış. Çok bir şey kalmamış. Market cap değeri 5 milyon atıyorum. 7 milyon, 10 milyon. İşte bu coin'e yatır arkadaşlar. Çünkü piyasaya sürecek yani toplam arzı 5 milyar, maksimum arzı 5 milyar, dolaşımdaki arzı 500 milyon veya 1 milyar. Ya 4 milyar da dolaşımda. Bunun kilit açılımı ne zaman, buna bakmak gerekiyor. Bakmadan alırsan 3 ay sonra kilit açılımı varsa bu satış baskısı yaratacaktır. Yükselmez arkadaşlar. Bunu böyle değerlendirin. Veya 5 ay sonra kilit açılımı olacaktır. Bu satış baskısı yaratacaktır. Dolayısıyla bunu bilenler benim gibi başka bir insanlar almaz arkadaşlar. Dolayısıyla o istediğimiz yükseliş olmayabilir. Ha, olmayacak diye kesin bir şey yok ama olmayabilir arkadaşlar. Ama siz toplam arzı, maksimum arzı sınırlı ve dolaşımdaki arzı da maksimum arzı, toplam arıza yaklaşmış bir market cap değeri düşük bir coin'e bakarsanız ve Binance'de de listeliyse bu, delist olma ihtimali yoksa, düzgünse, proje, biraz da projeyi okursunuz. Böyle bir durum varsa gerçekten güzel bir yükseliş sergileyebilir. Mesela ben hemen şurada şuraya değil, şuradan CoinMarketCap sitesinden bir tane coin bakalım arkadaşlar. Neydi o coin? Şu an açarsa arkadaşlar, internet açsın.
Neyse arkadaşlar, biraz sonra açar o. Açtıktan sonra biz oradan bakıp söyleyeceğim ben sizlere. Bir de USDT dominansa bakalım. Tether dominans arkadaşlar. Tether dominans tabii ki Bollinger bandının dışında arkadaşlar. Buradan bir tepki vermesi gayet normal. Yani kısa süreli aslında Bitcoin'de bir atıyorum 85 bin dolar aşağıda olabilir. Yukarıda 92-93 bin dolar. Yani bu bant aralığında Bitcoin'de bir gezinti olabilir arkadaşlar. Biraz o yükselişin biraz soğuması, biraz piyasanın yatay giderek, biraz Bitcoin'in yatay giderek yatırımcıların biraz kar satışı yaptığı bir dönemdeyiz sanki. Dolayısıyla bu bölgelerde biraz aşağı yukarı biraz ivmeli hareketler devam edecektir. Ve bu esnada da o işte altcoin'lerde ciddi hareketler görülebilir arkadaşlar. Tether dominansın ben asıl Bitcoin'in düzeltmesinin bu seviyede olacağını düşünüyorum. Yani Tether dominansın 3.79 seviyesine gelmesiyle beraber ciddi bir düzeltme hareketi olacaktır diye düşünüyorum. Yani buraya gelip şöyle bir hareket yapma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Önemli bir destek noktasındayız. Bugün Cardano'ya bakalım arkadaşlar. Cardano artık haftalıkta biliyorsunuz düşen trend kırıldı, üzerinde mum kapanışı geldi. Bu hafta yine üzerinde. Şöyle baktığımız zaman direnç bölgesi yaklaşık 0.81 seviyelerinden geçiyor. 0.81 seviyeleri de baktığımız zaman <clears throat> şu an 66'da 81, 72, 79, %25'e yakınlık bir yükseliş demek, fena değil. 81 seviyesi geçilirse de tarihi zirveye doğru yükseliş devam edecektir arkadaşlar. Buradan XRP'ye bakalım bir de. XRP'nin de yatırımcısı çok fazla ama <coughs> bunu Twitter'dan da paylaşmıştım arkadaşlar. Takip edenler bilirler. Dün paylaşmıştım. Hemen buradan da bakalım. Dün nerede paylaşmıştık? 0 tam hatırlamıyorum arkadaşlar ama neyse hemen şuradan bakacağım arkadaşlar. Bir coin söyleyecektim ben size. Bunun market cap değeri kaç olduğunu tam hatırlayamadım ama doğruysa hemen bakalım şuradan. Troy 0.63 62 şuradan. Evet, internette bir sıkıntı var arkadaşlar bugün. Şuradan. Evet, 39.52 arkadaşlar. Bunun dolaşımdaki arzı, maksimum arzı, onlara bakalım. Yani şöyle 10 trilyon maksimum arzı, evet sınırsız bu. Evet, 8 dolaşımdaki yani total arzı 10 trilyon arkadaşlar, düzeltiyorum 10 milyar, 8.63 milyarda dolaşımda var şu an için. Maksimum arzı belli değil. Ama total ve dolaşımdaki arzı birbirine çok yakın. Bir de vadelisi açıldı arkadaşlar. Yani dediğim olay bu arkadaşlar. Yani şurada maksimum arz da 10 milyar olmuş olsa şurası mesela 10 10 değil. 10 tabii ki yükseldi ama çok zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Şuradaki maksimum arzın da 10 milyar olduğunu düşünün arkadaşlar. Total arzı 10 milyar. 8.63. Şöyle bakalım. Trilyon mu arkadaşlar? Bu 8 evet. Yok, milyar. Bu şekilde olursa 10 trilyon 10 trilyon 10 milyar 10 milyar 8.63. Bu şekilde olursa arkadaşlar ve bakın Troy'un da vadelisi de var. Market cap değeri 34 milyon dolar seviyesinde. Buradan bir 10x yapabilir mi? Bu çok rahat yapabilir arkadaşlar. 340 milyon dolar olabilir market cap'i. Hatta 1 milyara da ulaşabilir mi? Ulaşabilir. İğne atar, ulaşır. Söz konusu değil. Grafiğine baktınız, tekniğine baktınız. Tekniği gayet güzel. O zaman arkadaşlar bu tarz altcoin'lere yatıracaksın. Yani 10 dolar yatırdın buna, 10x yaptı, 100 dolar oldu. Bunun gibi 50 tane coin yaptın. 500 dolar yatırdın. 10 dolar 10 dolar 15 15 15 yatırdın. İşlerinden bir tanesi 50x gider, biri 100x giderse 10 doların 1000 dolar olur arkadaşlar. Böyle değerlendirmek lazım. Twitter adresi mutlaka takip edin. Dün XRP'yi nerede paylaşmışız? Bakın 0.76'da paylaşmışız. Fena değil arkadaşlar. 87 olmuş. 93 hedef vermişiz. Hedefine ulaşmak üzere arkadaşlar. XRP'de 93'ü geçerse tarihi zirve seviyesine doğru yükselişi devam edecektir arkadaşlar. Tabii ki analizlerimiz devam edecek arkadaşlar. Birçok analiz yapacağız. Boğa rallisinde özellikle yani coinlere gireceğiz. Coinleri tek tek analiz edeceğiz. Canlı yayınlar yapabilirsek canlı yayınlar yapmaya çalışacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Boğa rallisi bir yıl sürecek bir boğa rallisi var. <clears throat> Gitgeller olacaktır ama sabırla beklemek gerekiyor. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar bakın mesela arkadaşlar CLV. CLV'yi de açalım da şimdi hemen şöyle grafiği temizleyelim. Yani burası haftalık ama haftalıkta yani haftalık grafiği bir açın arkadaşlar. Yani ya şimdi CLV'yi tabii ki şimdi gördüm. Gördüğüm için söylüyorum size. Günlüğü açalım önce. Günlükte şöyle aldık. Yani neredeyse şu trendi aldık. Artık yavaş yavaş bakın trend kırılacak. Hareketli ortalamalara da bakalım. Şimdi günlükte 100 günlüğe dokunmuş arkadaşlar. Günlük grafikte şöyle mesela yeşil beyaza geldim, 50 günlüğe geldiyse önümüzdeki günler 100 ve 200'ü test edecektir. Günlükte test ettiyse 3 günlüğe açacaksın. Bakın 200 günlük burada. CLV, bakın CLV arkadaşlar. Bunu iddia ediyorum. Önümüzdeki günler beni yorum yazın buraya. Şurası kaç arkadaşlar? 0.1297. Bakın şurası. Şurayı test edecek. 0.051 mi arkadaşlar şu an için? 12.97. Yani buradan oraya %100'ün üzerinde bir hareket var. Bunu bugün de yapabilir. Geri çekilir. Yani şuralara 40'lara tekrar gelir. Daha sonra tekrar yapabilir. Ama önümüzdeki günlerde çok fazla uzun olacağını düşünmüyorum. Ve en nihayetinde burayı test edecektir arkadaşlar. Bakın şurayı test edecektir. Yani 0.17 40'ları test edecektir. Ve 5'te şu an neredeyse 3x'lik bir hareket var önünde.
Buradan alma ama geri çekilirse 100 günlüğe zaten dokunmuş, 51.08 direnci var. Bu direnci belki geçemeyebilir ama geri geldi. Özellikle günlüğe de aldığımız zaman bakın günlükte de 200 günlük neresi? 00.45'lerde. Yani biraz aşağı sarkabilir bu. Sarktı. Hatta özellikle desteğine gelirse, yani 40'lara gelirse CLV için iyi bir alım fırsatı olur. Düşen trendin üzerinde kapanış yapmış. Hacim inanılmaz artmış. Dolayısıyla alacaksın arkadaş. Bekleyeceksin. Kısa vade sana bir yatırım. Bugün için söyleyeceklerim bunlar. Biraz fazla uzattık videoyu arkadaşlar. Bitcoin'de şu an için direnci kırmayı yavaş yavaş başarıyor arkadaşlar. Önümüzdeki saatlerde belki 92.000 bölgesini test edebiliriz. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.